Herkese merhaba sevgili izleyenler. Ben Tolga Cem Küçükyılmaz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Belli bir süredir video atmıyordum çünkü e, yeni ev, yeni stüdyo gibi pek çok şeyle uğraşmıştık. Şimdi yeni stüdyoda ilk videomla karşınızdayız. Bugünkü inceleme konum Rampage R M üç yüz kırk dört oyuncu monitörü, yirmi dört inçlik yüz kırk dört hertz yenileme hızına sahip bir oyuncu monitörü. Niye inceliyorum? Şok'ta bin dört yüz doksan dokuz T L'ye kampanyayla beraber satılacak. yirmi dört Mart'tan itibaren, e, kampanya başlıyor ve bin dört yüz doksan dokuz T L'ye bu monitörü satın alabiliyorsunuz. Peki bin beş yüz lira bandında bir oyuncu monitörü bizlere neler sunuyormuş? İncelemeye başlayalım. Evet, ürün Şok'ta bin dört yüz doksan dokuz T L yirmi dört Mart itibariyle satışa çıkacak. Ee, uygun fiyatlı oyuncu ekipmanlarına ülkemizde ciddi bir talep var. Çünkü çok daha iyi oyuncu ekipmanları da var. Yani örnek veriyorum, yüz kırk dört hertz bir oyuncu monitörü yerine iki yüz kırk hertz ya da üç yüz hertzlik bir, e, monitör de satın alabilirsiniz. Ama ihtiyacınızla, e, almanız gerekenler arasında da farklılıklar olabiliyor arkadaşlar. Mesela yüz kırk dört hertz yenileme hızı benim için yeterli bir yenileme hızı. Hani böyle düşünen, özellikle bilgisayarı oyun noktasında çok güçlü olmayan insanlar yüz kırk dört hertzlik bir oyuncu monitörünü tercih edebilirler. Hem altmış hertz'e göre çok daha iyi bir akıcı görüntü alıyorsunuz. Hem de çok da yüksek fiyatlar vermiş olmuyorsunuz. Yani bin beş yüz lira iyi bir oyuncu monitörü almış olabiliyorsunuz. Şimdi incelediğim monitörün özelliklerinden bahsedeyim. yirmi üç nokta sekiz inçlik bir boyutu var. Yani yirmi dört inç, e, diyebiliriz. E, sıfır nokta iki inçlik bir fark var. Gerçekten ince bir yapıya sahip. I P S panelle beraber geliyor. E, monitörün yandan inceliği gerçekten bayağı ince. Masada yer de kaplamıyor. Yani benim bu monitörde en çok sevdiğim konu o oldu. Özellikle çalışma alanınız, e, çok büyük değilse, masanız çok yüksek de çok geniş de değilse, e, bu monitörü tercih edebilirsiniz. Hem masada çok yer kaplamıyor hem de görüş mesafeniz çok uzamadıkça yirmi dört inç yeterli bir boyut sunuyor. Oyuncular bazen yirmi dört inç ile yirmi yedi inç arasında kalabiliyor. Yani hemen şöyle döneceğim. Şu benim kullanım mesafemde yirmi dört inçlik oyuncu monitörü gerçekten güzel bir deneyim sunuyor. Ama kullandığınız mesafe biraz artacaksa bu sefer yirmi yedi inçe çıkabilirsiniz. Orası ayrı bir video konusu arkadaşlar. Şimdi incelediğimiz monitör I P S panelle beraber geliyor. Genelde uygun fiyatlı monitörlerde gördüğüm bazı sıkıntılar oluyor. E, bu monitörde onları çok fazla yaşamadım. Nedir bunlar? Arka aydınlatmanın dengesizliği. E, bu monitörde beyaz ekran detaylarda görürsünüz. Arka aydınlatmada, e, çok ciddi bir dengesizlik göze çarpmıyor. Kullandığım süre zarfında ışık sızması gözüme çarpmadı. Ha, yüzde yüz hiç ışık sızması yoktur garantisi veremem. Modelden modele bile değişebilir ama benim kullandığım modelde gözüme çarpan bir ışık sızması da yoktu.
E, kutu içeriğinden de biraz bahsedeceğim. Kutusundan neredeyse ürün kurulmuş bir şekilde çıkıyor. Sadece ayağının bir vidasını sıkacaksınız. Onun içinde bir tornavida çıkıyor kutusundan. Ben sevdim. Yani böyle kutunun içinden çıkan ek şeyler hoşuma gidiyor. Bir tane DisplayPort e, kablosu çıkıyor kutu içerisinden. H D M I ile bağlayacaksınız. H D M I kablosu satın alabilirsiniz. Ve bilgisayarınızda DisplayPort varsa ben direkt DisplayPort bağlamanızı tavsiye ederim. Onu da söyleyelim. Ayrıca iki tane de H D M I bağlantısı var arka tarafta. Monitör yüz kırk dört hertz yenileme hızına sahip, bir M S'te tepki süresi var. Baktığınızda görüntüler gerçekten akıcı ve hızlı. Özellikle birazdan C S G O oynayacağım. Ee, orada, e, kamerayla ne kadar size aktarabilirim o hızı bilmiyorum ama yüz kırk dört hertz'de herhangi bir şekilde ghosting olmadan çok akıcı, güzel bir şekilde oyunu oynuyorsunuz. A M D FreeSync teknolojisini de destekliyor. FreeSync gibi teknolojiler önemli. yüz kırk dört hertz'lik bir monitör bu ama oynadığınız oyun atıyorum bilgisayarınız orada iki yüz üç yüz F P S veriyor. Bu tarz durumlarda yırtılmaları engellemek için FreeSync gibi teknolojiler önemli. Nvidia'nın G-Sync'i yok. A M D'nin FreeSync'i var. Ee, onu da hatırlatmış olayım. Monitörün pek çok teknik özelliğinden bahsettim. Biraz da parlaklık değerlerinden bahsedeyim. Tipik parlaklık değeri iki yüz otuz kandela, zirve yani maksimum, e, parlaklık seviyesi de iki yüz seksen kandela. Baktığınızda hani şimdi perdeleri indirdim ama arkada güneş var. E, ben bu perdeleri açıkta da kullanıyorum ya da stüdyoda, e, stüdyo ışığı da var şu an. E, ışık yani monitörün aydınlatmasını ben yeterli buldum. Dediğim gibi az önce aydınlatmanın dengesi de güzel. I P S panelle beraber geliyor. Ben kullanılan I P S paneli renk, e, kalitesini de beğendim. E, kullanırken duruma göre kendiniz renk ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Oyun modlarını seçebiliyorsunuz. FreeSync'i aç kapa yapabiliyorsunuz. Hani gerekli ayarlarda cihazın içerisinde yerleştirilmiş menülerden, e, kolaylıkla ayarları yapabiliyorsunuz. İşte F P S türü oyun oynayacaksınız. F P S'i alabilirsiniz. Film modunda kullanabilirsiniz. Parlaklığı ya da kontrastı oradan da ayarlayabiliyorsunuz pek çok monitörde olduğu gibi. Monitörün kontrast oranı ise bine bir, onu da söyleyeyim. Yani şimdi pek çok özelliğini anlattım. Deneyimlerimi biraz da özetleyeyim. Videonun sonuna geleceğim arkadaşlar. E, monitör genel olarak bin beş yüz T L'ye alabileceğiniz bir oyuncu monitörü olarak düşündüğünüzde performans açısından iyi bir deneyim sundu. E, benim açımdan. Yani bir beş gündür falan kullanıyorum monitörü. Sevdiğim oyunları da oynadım. Yani benim beklentimi karşıladı. Yani bin beş yüz liraya bir oyuncu monitörü alsanız, e, almak istediğinizde beklentilerinizi, e, karşılayacak bir monitör olduğunu söyleyebilirim. E, genel olarak deneyimlerim olumlu. Bir tek olsaydı daha iyi olurdu diyeceğim detay şu. Normalde zaten monitörlerde standby L E D'leri insanların, e, çok da göreceği şekilde konmaz. Çünkü şimdi monitöre bakıyorsunuz. Şuradan bir mavi ışık komple size ben burada çalışıyorum diye gözükse sizin gözünüzü alabilir. Doğru. O yüzden genellikle bu tarz ışıklar aşağı bakacak şekilde yerleştirilir. Bu monitörde de öyle. Hemen bu alt kısımda bir tane yeşil L E D var. E, standby L E D'i var. Güç bildirimi gösteriyor bizlere. Ama bu L E D biraz daha güçlü olabilirdi. Hani onun yani monitörü güç gelip gelmediğini görmek için biraz e, çaba sarf etmeniz gerekebiliyor gibi. Onu da söyleyeyim ama hani bu normal bir hayatta insanı etkiler mi? Bence etkilemez. E, ama hani sonuçta prize taktım, güç geldi mi gelmedi mi, hani böyle bir kolay da görmek istiyorum diyorsanız yani orada bir his eksikliği yaşayabilirsiniz. Bir de hani buradaki butonlar da rahat kullanılıyor ama biraz daha e, rahat bir yere alınabilirdi. Yani ben fazla buton olup bir de altta olan butonları çok da sevmiyorum. Onu da söylemek istedim. Yani özetleyecek olursak monitör bir. Küçük, ince, az yer kaplıyor, kibar. Hani tamam, oyuncu monitörü alıyorsunuz. Böyle bazı süs, R G B gibi detaylar yok ama zaten bin beş yüz liralık bir monitör ve temel olarak sizin iyi bir şekilde oyun oynamanızı sağlıyor ve bunu da yapabiliyor. Ben panelin hızını, tepkime sürelerini beğendim. Görüntü kalitesi de güzel. O yüzden bence Şok'ta bin dört yüz doksan dokuz T L'ye alabileceğiniz bu monitör R M üç yüz kırk dört modeli de söyleyeyim tekrardan. Oyuncuların bence beklentisini karşılayacaktır. Tabii ki de benzer fiyatı biraz daha yukarısına çıktığınızda farklı alternatifler var, yok değil. Ama bazen insan bin beş yüz liraya zaten ekleye ekleye çıkıyor. bin altı yüz bin yedi yüz liraya çıkamıyorsunuz. Segmentlerdeki sıkışmalar ve ayrılmalar ondan da oluyor. Onu da söylemek istiyorum. Yani e, işin özeti bin beş yüz lira bandında bir oyuncu monitörü tercih ediyorsanız düşünebilirsiniz. Listenize alabilirsiniz. Ben e, ürünü kullanırken keyif aldım. Onu söylemek isterim. Son olarak bir hatırlatma. Videoyu beğenin, paylaşın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Yıllardır görüyorsunuz yeni kanal. E, abone olma butonuna bazen basmıyor olabilirsiniz alışkanlıktan dolayı ama kanala abone olun. Bildirimleri de açın. Yeni videolar gelecek arkadaşlar. Şok'ta yirmi dört Mart'tan sonra bin dört yüz doksan dokuza satılacak ama başka yerlerden de alabilirsiniz tabii ki de. Sadece Şok'ta satılmıyor. Ee, ben hepsi burada da bir link var. Onu da aşağı ekliyorum. Direkt sayfasına gidip almak istiyorum diyorsanız, mağazalarla uğraşmayayım diyorsanız o linki de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.